Sevgili Özlem Dönmez, Antalya Ruhbilim Okulu'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz Antalya Ruhbilim Okulu'nda 31 yıldır psikoterapi çalışmaları yapıyoruz ve çok sayıda kronik hastaya psikoterapi hizmeti verdik. Otoimmün hastalıkları olan kişilere halen de vermekteyiz. Psikoterapi ile tabii stres faktörleri azaldığı için kronik hastalıklarda rahatlama, remisyon dediğimiz hastalık belirtilerinin gerilemesi ve kişinin hayat kalitesinin artması görülüyor. Fakat sadece psikoterapi yetmiyor. Bir de alınan besinler, nasıl besleniyoruz da önemli bir soru. Çünkü birçok besinin artık bir takım hastalıklarda başat sorumlulukları olduğu iddia ediliyor. Değişik ekoller ve bakış açıları var bu konuda. Tabii ben sizin bitkisel bütüncül beslenme, glutensiz, şekersiz beslenme yapan çiğ lokantanıza hayran kaldım. Oradaki yediğim yemekler gerçekten çok lezzetliydi ve misafirlerimi götürmeye devam edeceğim. Ama o lezzetlerin ötesinde siz bana dediniz ki ben 2 yıldır bu vegan beslenmeyle, bitkisel bütüncül beslenmeyle tiroid ilaçlarımı bıraktım ve Hashimoto tiroiditi hastalığım iyileşti dediniz. Daha sonra eski eşinizin de familial Akdeniz humması hastalığı için aldığı ilacı bıraktığını ve yüksek ateş, ondülan ateşle ve şiddetli karın ağrılarıyla seyreden ciddi genetik hastalık olan bu hastalıkla ilgili hiçbir şikayetinin kalmadığını söylediniz. Bunun üzerine ben kendi üzerimde vegan denemeye başladım.
Evet.
Elemanlarımı aşçılık kursunuza gönderdim.
Evet.
Ve sizin bu ilginç ve değerli bilgilerinizden Antalya Ruhbilim Okulu YouTube kanalımızı takip eden izleyicilerimizin yararlanmasını istiyorum. Siz vegan besleneli beri ne oldu? Çocuğunuz hiç ne kulak iltihabı oluyormuş, ne sinüzit oluyormuş, ne bademcik iltihabı oluyormuş. 6-7 yaşında değil mi?
Aynen.
6 yaşında.
6,5 oldu.
Halbuki okullara giden herkes burnu akıyor, değil mi? Sinüzit oluyor, orta kulak iltihabı oluyor ve bu bir kader gibi yaşanıyor. Siz bunları neye bağlıyorsunuz? Bir hekim olmadığınızı izleyicilerimize bildirelim ama sizin kişisel tecrübelerinizi öğrensinler.
Evet. Evet.
Tabii ben ilk başta kendi hikayemi anlatabilirim. 4 sene oldu Ch'iyi açalı. Ama ilk başta biz de %100 vegan olarak açmadık. Hatta ben de vegan değilim ama sadece hiçbir zaman eti sevmedim zaten, çok sevemedim. Bitkisel beslenmeye son 6 yıldır, yani kızım doğduktan sonra diyeyim, başladım. Ama tabii arada böyle birkaç şey yediğim oluyordu. İşte balık seviyordum falan ve şey, hani klasik birçok insanın söylediği şeyi söylüyorum. Arada bir hani her şeyden dengeli, ölçülü yediğimiz sürece sorun yok gibi düşünüyordum. Fakat giderek zaten etten uzaklaştım. Hatta balık türevi etler de bana kötü gelmeye başladı. Derken 2,5 sene önce izlediğim bazı belgeseller, işte What the Health belgeseli mesela çok önemli benim için. Ondan sonra o belgesellerdeki doktorları takip etmeye başladım. YouTube kanallarını. İşte Doktor Michael Greger var, John Fuhrman var. Daha sonra hani bunları şey yapabilirim, verebilirim. Bu doktorlardan öğrendiğim kadarıyla aslında hepsinden biraz veya dengeli demek doğru değil, tamamen bırakmak en doğrusuymuş. Bir de işin etik tarafı da var. Ben hayvanları da çok seviyorum. Eskiden işte pozitif köpek eğitmenliği yaptım 8 sene. 2 kedim, bir köpeğim var. Hep bu ikilemi yaşıyordum zaten. Bazılarını sevip bazılarını hani yemek, ölümüne sebep olmak dolaylı yoldan bana doğru gelmiyordu. İşin içine bu da eklenince tamamen vegan olmaya karar verdim. Eski eşim de aynı şekilde birlikte buna başladık. Aradan 6 ay geçtikten sonra benim ilaçlarım, tiroid ilaçlarım ki ben 2009'da teşhis konulmuştu. Neredeyse bir 10 yıllık süreç var. Yavaş yavaş fazla gelmeye başladı. Artık yıllardır da işte bu sentetik tiroid hormonu kullanıyorum. Bildiğim için bazen fazla gelir, azaltırım. Biraz kendime göre yavaş yavaş azaltmaya başladım ama ben ne kadar azaltırsam azaltayım bir süre sonra yine ilaç fazla geliyor. En sonunda aile hekimine danıştım ve ona dedim ki ben tamamıyla bu ilacı bırakıp biraz vücudumu dinlendireceğim. Sonrasında bu konuda uzman bir doktora gidip tekrar bir doz veya işte nedir. Aslında içimden iyileştiğini de hissediyorum ama herkes kesinlikle iyileşmez. İşte tiroid bezi bir kere hasar gördü mü Bir daha geriye dönüşü yok diyor. O yüzden de ben de eminim tiroid bezimin hasarlı olduğundan, çünkü daha önceden ultrason da yapılmıştı. Görülmüştü yani bu şekilde oldu. Ben de bıraktım tamamıyla ilacı. Hatta belki dedim biraz kilo alırım falan ama artık hani yapacak bir şey yok. Çünkü metabolizma çok yavaşlıyor tiroid azlığında. Ve şey yaptım, tamamıyla bıraktım. Kilo almadığım gibi daha da verdim diyebilirim. Enerjiyle alakalı hiçbir sıkıntım yoktu. İşte haftada 2-3 gün pilates, reformer, 2 gün işte koşu veya işte daha ağır sporlar da yaptım oldu. İşte kişisel bir çalıştırıcıyla çalıştığım zamanlar oldu. Veya Les Mills diye ağır bir program vardı, buna katıldığım oldu. Önceden çok ciddi anlamda enerjiyle ilgili problemim varken sürekli kendimi yorgun, depresif, işte cildim kuru, bunların hepsi Hashimoto'nun sebepleri. Tam tersi hem kilo verdim hem enerjim çok arttı ve kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Sonrasında Ocak ayıydı. 2 ay sonrasında bir doktora gittim bu konuyla ilgili. Ve ilk başta işte bana aşırı zayıf olduğumu <laughs> hatta söyledi. Yani bu kadar zayıf nasıl olabiliyorsun dedi. Bana göre tabii normal de o bir Hashimoto'lu hastaya göre zayıf olduğumu söyledi. Ondan sonra ben dedim geçebilir mi sizce bu? Yok dedi, imkansız, geçemez. Şimdi kan testlerine bakalım. Yarın ultrasonda bakarız. Ona göre tekrar bir ilaç takviyesi yaparız. Kan testim o gün yapıldı. Ertesi günde şeyde işte ultrasonda bakılacak. Ultrasonun sonuna kadar ben sessiz bir şekilde bekledim. Çok merak ediyorum sonucu ama sormaya da şey yapamıyorum, cesaret edemiyorum. En sonunda doktor dedi ki tiroid beziniz gayet sağlıklı bir insan gibi, hani hiçbir sıkıntı yok. Yani dedim hani şu an benim tiroid bezim tamamıyla iyileşmiş, öyle mi? Evet dedi. Sonra doktoruma gittim. O da kan testlerime baktı. O sırada ekrandan bakıyordu. Dedi her şeyiniz gayet normal, yani tiroid işte T3, T4 hepsi iyi düzeyde. Yani dedim ben şu an artık Hashimoto hastası değil miyim? Hayır değilsiniz dedi. Peki bu nasıl oluyor?
Tabii o sırada bir cevap vermekte şey yaptı. Belki geçicidir, işte doğum sırasında yükselmiştir. Oysa ki benim kızım zaten 6 yaşında. Ben 10 yıldır bunu şey yapıyorum.
Yani yanlış teşhis demediler mi? Biz yanlış teşhis koymuşuz demediler mi?
Yani şöyle, teşhisi onlar koymamıştı. Ben onlara, ben daha önce 10 yıl önce ilk teşhisi koyan İstanbul'da bir hastaneydi. Ama sonrasında hamileliğim döneminde de hep doktorlara gittiğimde hep Hashimoto dendi. En son burada artık hani sadece onlar emin, yani ben söylediğim için benim beyanımla eminlerdi ama dediğim gibi geçemez denilen aslında hastalığın geçmesi biraz onlar için şaşırtıcı oldu diyebilirim.
Evet. Çünkü bir ezber bozuluyor, değil mi?
Evet.
Şimdi kendilerini bilim adamı zanneden insanlar da genellikle bu eski dini hurafelere inananlara çok benzerler. Bir şeyi böyle bellerler. Bu hani nasıl eskiden Tanrı'ya karşı, Tanrı'ya karşı diye matbaayı getirtmemişler, onu getirtmemişler, bunu gelişmeyi engellemişler. Böyle bir dönemin bir şekilde ortaya çıkan bir bilgisini mutlak bilgi olarak ezberleyip de bunu böyle baskı halinde, bir doktrin şeklinde nesilden nesile aktarmaya çalışan ve kendine bilim adamı diyen insanlar var. Tabii biz Antalya Ruhbilim Okulu olarak bu tür bilim adamlarını çok tedavi ettik. Tabii yani Einstein der ki bir inancı parçalamak atomu parçalamaktan daha zordur der.
Aynen.
Biz birçok bilim adamının kafasındaki hurafeyi parçalamayı başardık bugüne kadar. Yeter ki teslim olsun.
Aynen. Yani biraz bardak tam dolu olunca ekstra bir şey koyamıyorsunuz. Biraz her zaman boş kalması <laughs> lazım ki yeni şeyler eklensin.
Ya da bilim adamının acı çekmesi lazım.
<laughs>
Çünkü bakın benim çok değerli hocalarım vardı. Türkan Akyol, Ayhan Çavdar. Bunlar dünya çapında diyebileceğim doktorlardı ve buluşları vardı. Çok özel insanlardı. Ben onların öğrencisi olmaktan da gurur duyuyorum. Ankara Tıp Fakültesi öğrencisi olarak. Ama bunlar Alzheimer olup öldüler.
Hmm.
Ben bu kadar zeki, bu kadar başarılı, kafası bu kadar çalışan insanların Alzheimer olmasını kabullenemedim.
Hı hı.
Vegan yaşasalardı olurlar mıydı?
Yani şöyle, veganlık aslında daha çok Bir hayat tarzı ama %100 vegan sağlıklı anlamına gelmiyor. Orada bir ayrım var.
Ha, patates kızartması ye ye veganım de, obez ol buna, o da olabilir.
Aynen. Aynen öyle. Yani sonuçta ketçap da vegan, işte patates kızartması da vegan. Hani hani yani biz o yüzden bitkisel bütünsel beslenme veya bütüncül beslenme diyoruz.
Evet, evet, çok doğru.
Kendi tabii ki hani vegan olarak ben işte artık deri kıyafet, deri herhangi bir şey aksesuar almıyorum. Makyaj malzemelerimi ona göre seçiyorum. Hem vegan hem hayvanlar üzerine test edilmemiş. Yani genel olarak hepsine dikkat ediyorum.
Ama bunu siz bir dini dogma olarak yapmıyorsunuz, değil mi? Mesela Hinduistler gibi ya da
Tamamen yok, hayır, kesinlikle. Sadece yani şimdi şöyle türcülük, ırkçılık bir zamanlar normal kabul ediliyordu. Yani işte zencileri evet hayvan gibi görüyorlardı.
hayvan gibi görüyorlardı.
Onları her işte çalıştırabilecek her türlü, yani eğer kendinizi bir şeyin üstün görüyorsanız tamamen vicdanınıza kalmış bir durumda ona istediğinizi yapabilirsiniz. Bu ırkçılık ve şu anda bize çok büyük bir ayıp ve garip geliyor.
İlkellik olarak görüyor.
Aynen öyle. Şimdi aynı şekilde bir de türcülük var. Bu da nedir? İnsan türünü diğer yaratılanlardan ayrı tutmak.
Vallahi ben sinir olurum onlara. Ben Kara Fatmalar kadar bile değil insanlar. Ne diyorsunuz siz derim. Ama bütün dinlerde bilim adamları, felsefeciler hep insanı en evrimleşmiş, en gelişmiş, en bilmem ne, en bilmem ne diye. Bu aslında narsisistik bir yanılsama, bir hastalık. Yani insanın kendi aşağılık kompleksine karşı geliştirdiği kompansatuar bir savunma mekanizması.
Evet.
Onun için sizi ilk defa benim gibi düşünen birisiyle karşılaşıyorum.
Aynen öyle. <chuckles> Evet ve birçok aslında etik vegan, yani neredeyse hepsi diyebilirim.
Memnun oldum.
Hani veganlıkta sağlık anlamında değil ama hayvan hakları ve çevreyle ilgili konulardan dolayı veganlığı benimsemiş insanlar ki ben de her ne kadar sağlıkla başlasam da kendime etik vegan diyebilirim. Tamamen bu şekilde düşünüyor. Yani siz bir insan kendisini hayvanlardan üstün gördüğü zaman onu her şekilde kullanma hakkına sahip hissediyor kendisini. İsterse keser, isterse derisini giyer, isterse üstüne biner. Anlatabildim mi? Hani ve burada eğer üstünsem ve benim için hele ki daha da üstü benim için yaratıldıysa ben de bunu kullanırım mantığıyla devam ediyor ve bütün dünya aslında şu anda bunun üzerine kurulu. O yüzden hayvancılık
Ve bunu siz ilkel bir bilinç düzeyi olarak mı görüyorsunuz?
yani şimdi bundan 200 yıl sonra denecek ki bence mezbahalar sergilenecek. Umarım hani bu kadar şey olur, erken zamanda olur diyeyim.
Müzeler.
Müze gibi mezbahalar sergilenecek ve denecek ki burada bir zamanlar hayvanlar öldürülüyordu ve etleri yeniyordu falan. Hani bu Eğer biz bilişsel olarak da bir evrimleşmeye doğru gidiyorsak bu da olmak zorunda. Çünkü
Yani siz bunu yamyamlık olarak görüyorsunuz.
bence evet, bir farkı yok artık. Yani bu tamamen bakış açısıyla alakalı. Öncesinde ben de sonuçta bu şekilde doğmadım. Yani hani işte bizim için yaratıldı veya işte kesilmek için yetiştirildi falan ki benim dedem, yani ben kale içinde büyüdüm. Dedem de bayağı bütün kale içine <laughs> sucuk yapardı, yani bayağı etçil birisiydi. O da mesela bağırsak kanserinden gitti. Yani et fazla tüketmenin sebeplerinden birisidir bağırsak kanseri. Hem burada işin karması olduğunu düşünüyorum. Yani bir hayvanın canını almaya siz şimdi elinize bir bıçak versem gidip bir hayvanı kesemezsiniz. Ama başkasının kestiği şeyi satın alarak onun kesmesine bir şekilde aslında imkan veriyorsunuz.
Evet.
Yani biz tamamıyla tercihlerimizle yönlendiriyoruz. Şu anda marketlerde Türkiye'de bile %250 vegan ürünler arttıysa bu bizim tercihlerimizden dolayı.
Tabii alan varsa satan da ortaya çıkacak.
Aynen öyle yani.
Dediğiniz doğru. Şimdi burada biz tabii daha çok hastalıklar iyileşebilir mi? Hastalıklardan nasıl kendimizi koruyabilir miyiz? Bu genetik durumlar bir kader midir? Mesela familial Akdeniz humması bir kader midir? Yani
Burada kimseye böyle bir şey hani şey yapamam. Sadece şunu tavsiye edebilirim. Bir dönem tamamen bitkisel bütünsel beslenme diye, yani İngilizce'de whole food plant based diye geçiyor zaten. Katkı maddesi az, ondan sonra işlenmiş yiyeceklerden uzak durarak bitkisel beslenmeyi denesinler. Ama hani bu şöyle de değil, chia'yı yoğurda karıştırıp yemek hani <laughs> bu da değil yani.
yoğurt çünkü süt ürünü.
Tamam. Evet, o da yani hayvansal. Hani yumurta, yoğurt, peynir, süt. Bunu ben böyle saymak zorunda kalıyorum. Çünkü hani balık da mı yemeyeceğiz diyorlar. Evet, balık da bir hayvan, hani <laughs> onu da yemiyoruz bu beslenmede. Bunu bir süre devam ettirsinler. Kendileri farkı görsünler.
Farkı görsünler. Peki ben bu bitkisel bütüncül beslenme olup da Alzheimer olan olmuş mu?
Öncesinde kan testi yaptırsınlar.
Ben bunu merak ediyorum.
Şimdi şöyle, benim bildiğim hep güzel hikayeler. Yani inanın kötü hikayeler olsa onu hemen medya duyurur. Mesela bir tanesi şöyle bir şey vardı. İşte Bebeğini vegan besleyip öldüren çift hapse atıldı falan gibi bir haber. Ama zaten yani biz binlerce kötü beslenip de ölen, etçil beslenen çocukları saymıyoruz. Bir tane böyle junkie, zaten uyuşturucu bağımlısı, zaten çocuğuna bakamayan.
Malnütrisyondan ölmüştür çocuk yoksa yani hiçbir şey vermiyor.
Yani hani burada veganlığı seçip böyle aradan zaten medya biliyorsunuz büyük kuruluşların yönlendirmesi hareket ediyor.
Manipülasyon oldu. Onun için de zaten satışları düşüyor. Artık herkes kendi YouTube kanalını kuruyor ve o şekilde çalışıyor.
Sosyal medya, aynen,
Yani şimdi mesela ben bana hiçbir faydası olmayacak bir televizyon kanalına para verip de niye konuşayım? Kendi YouTube kanalımda konuşurum.
aynen,
Anlatabiliyor muyum?
aynen öyle.
Yani o konuşmak isteyenler para versinler televizyonlara, konuşsunlar, seyredenleri var mı görsünler.
Evet. Yani giderek bu sistemde değişecek ki bu sağlıklı beslenme, gerçek anlamda bitkisel beslenme ve veganlık zaten sosyal medyayla, yani internetin daha etkin kullanımıyla ortaya çıktı. Yoksa ben de Antalya'da nasıl şey yapabilirdim yani işte dünyanın öbür ucundaki bir doktoru nasıl takip edebilirdim? Ama şu anda bir doktor var. İşte en sevdiklerimden birisi Michael Greger. O da tüm dünyadaki çıkan medikal makaleler ve araştırmaları takip ediyor. Ve bu araştırmalar gerçekten bağımsız kuruluşlar tarafından mı yapılmış? Arkasında herhangi bir et, süt, yumurta endüstrisi var mı yok mu? Güvenilir mi? Bunları buluyor ve bu doğru olan araştırmaları kısa kısa YouTube videoları halinde yayınlıyor. Ve ben Antalya'dan bu kişiyi takip ederek aynı bilgiye sahip oluyorum. Yani isteseler de artık bu bir devrim ve bu engellenemeyecek. Sadece biraz çomak sokuyorlar. İşte nasıl oluyor?
Kafa karıştırıyorlar, evet.
Mesela aynen bunu bilerek bilinçli bir şekilde yapıyorlar. Bir şeye biz işte sağlıklı olarak öğreniyoruz. Ondan sonra 2 gün sonra başka birisi çıkıyor. Hayır değil diyor. O şöyle derken bu böyle işte zerdeçal çok sağlıklı. Sonra aman işte tüketmeyin. Veya işte şeyinde tüketin, ölçülü tüketin falan derken insanlar beziyorlar yani bir süre sonra aman diyorlar yani.
Neye inanacağını şaşırıyorlar.
Ha, neye inanacak?
Kendi bildiği alışkanlığa devam ediyor.
Aynen. Aynen ona devam. Kendisini nerede konforlu hissediyorsa onunla devam ediyor. Sonra da bir şey söyleyince diyor ki yani hangisine inanayım ben, bir sürü şey var deniyor. O yüzden hani burada bence doğru olan şey ki Michael Greger da aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Bir doktor bile olsa size bir bilgi verdiği zaman mesela süt sağlıklıdır.
Bununla alakalı yapılmış olan bilimsel çalışmayı önce sorun. Bu bilimsel çalışmaların numaraları var. Hani kayıtlı olması lazım ki bilimsel olabilmesi için. Sonra biraz bunları araştırın. Bakalım arkasında neler var.
Evet.
Kimler sponsor olmuş. Ona göre inanın ya da inanmayın diyor.
Evet. Sizin bana çok doğru. Sizin bana söylediğiniz çok ilginç bilgiler vardı. Mesela dediniz ki hayvanlardan hiç kimse annesinin sütünden başka bir süt aramıyor dediniz.
Evet.
Ama hayvanlarda etobur hayvanlar birbirlerini yiyerek yaşıyorlar, değil mi? Et yemeden yaşayabilirler mi?
Etoburlar öyle, evet.
Ama etoburların çeneleri oynamıyor, mandibulaları. Onlar dişleriyle koparıp çiğnemeden yutuyorlar dediniz ve biz geviş getiren otoburlar gibi mandibulamızı, çene kemiğimizi oynatarak çiğniyoruz dediniz.
Aynen. Şunu. Evet. Evet.
Onun için biz aslen otoburuz dediniz.
Evet, yani bizim genel olarak vücut yapımız bir kere mesela ağzımızda karbonhidratı parçalayan enzim daha ağzımızda başlıyor. Yani biz çiğnerken evet, sindirime başlıyoruz.
Tabii amilazla başlıyor.
Diş yapımız zaten sebze, ya bitkisel çiğnemeye uygun. Mide asidimiz ona göre çok yüksek asitli değil bizim mide asidimiz. Ki hani et türü mesela benim köpeğim biraz daha hani benim yiyemeyeceğim bozulmuş bir şeyi yese sokakta yürürken pat diye bazen ağzına bir şey atıyor. Ama hiçbir şey olmuyor çünkü o kadar güçlü bir mide asidi var ki onu hızlıca sindiriyor ve bağırsağı da kısa. Çünkü uzun süre beklemesine gerek yok bağırsakta. Hemen vücudundan atıyor ve hiçbir şey olmuyor. Onu ben yesem belki haftalarca hasta bir şekilde yatarım yani. Bizim mide asidimiz farklı, bağırsaklarımız çok uzun. Et yediğimiz zaman zaten midede çok iyi sindirilemiyor. Sonrasında bağırsakta çok uzun bir yol gidiyor ve o sırada et artık bakteri üretmeye başlıyor. Zaten bağırsak bakterilerimiz çok, orası mikrobiyota diye geçiyor. Her bir insanın mikrobiyotası kendisine özel. Ama buradan beslenen bazı işte süt ürünlerinden beslenen bakteriler var, et ürünlerinden beslenenler var, yumurtadan beslenenler var. Vegan beslenmeye %100 geçtiğiniz zaman işte hani hepsinden azıcık dengeli demeyip de gerçekten bitkisel beslendiğinizde bu bakterileri aç bırakıyorsunuz ve onlar bir süre sonra yaşayamıyor, ölmeye başlıyor ve bağırsak floranız değişiyor. Bu da bu bakterilerin yaydıkları bazı
Toksinler.
Toksinler var. Onlardan artık kurtuluyorsunuz. İlk başta sizi böyle bir sersemletiyor, bir detoks etkisi yaratıyor ama sonrasında tamamen kurtulduğunuz zaman mesela bu bakterileri veganların kanlarına koydukları zaman da yaşayamamış. Yani bunlar hepsi tabii benim okuduğum bilimsel şeylerden size aktarıyorum. Mikrobiyota değişiyor. Sonra da aslında sizin konunuza geliyor. Bazı hormonlar, serotonin gibi, işte mutluluk verici hormonlar falan daha iyi bir şekilde bağırsaklarda salgılanmaya başlıyor. Yani bağırsağınızın mikrobiyotası daha iyi hale geliyor ve o şekilde probiyotik oranı artıyor. Çünkü daha lifli yemeye başlıyorsunuz. Şimdi hiçbir hayvansal üründe mesela lif yok. Sadece bitkisel ürünlerde lif var. Siz eski beslenmenizde sabah işte 3 yumurta, yanında peynir <laughs> yediğiniz zaman hiç lif almamış oluyorsunuz. İşte akşam da bonfile et diyelim. Ondan sonra yanında da salata. O sadece salatadan bir lif alabiliyorsunuz. Ama bizim insan olarak aslında ne kadar protein aldığımızdan daha çok ne kadar lif aldığımızla ilgilenmemiz gerekiyor. Ki bunu da söyleyen yine What the Health belgeselinden bir obezite doktoru. O diyor ki ben daha gelişmiş ülkelerin hiçbirisinde protein eksikliğini çeken birini görmedim. Protein eksikliği ciddi anlamda hani belirgin durumlar Afrika'da göbekleri işte böyle kabarık olan çocuklarda protein eksikliği var demektir. Oysa ki gelişmiş ülkelerin en büyük sorunu protein fazlalığı, esas hastalıklara neden olan ve yeterince lifli gıda tüketilmemesi. Çünkü lif bağırsaklardaki iyi bakterileri besleyen, probiyotikleri besleyen en önemli gıda. Yani bir nevi prebiyotik diye geçiyor. Siz ne kadar dışarıdan bir sürü para verip en iyi işte 40 milyar probiyotik falan haplar alıp içseniz de yeterince lifli beslenmediğiniz zaman o oradaki bakteriler yaşayamayacak. Çünkü yemeğini vermiyorsunuz ona. Uygun ortam sağlamıyorsunuz. İyi bakteriler vücutta çok olduğu zaman da daha iyi B12 artışı bile bu şekilde daha iyi oluyor. Çünkü onlar bile aslında bakterilerin ürettiği bir vitamin.
D vitamini emilimi bağırsaklarda daha iyi oluyor. Ondan sonra işte mutluluk hormonları daha iyi salgılanıyor. Şimdi herkes biliyor artık bağırsak ikinci beyin diye. O zaman bağırsağın en çok istediği şey lifi daha iyi bir şekilde vermek gerekiyor.
Peki. Biz bu güzel bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Ben sizin tavsiyeniz üzerine Berlin seyahatimde Berlin'e bir hastam için psikoterapi çalışmasına gitmiştim.
Rica ederim.
Bana tavsiye ettiğiniz birçok ürünü aldım.
Hı hı,
Ve bir haftadan uzun zamandır sizin prensiplerinize uygun bir şekilde besleniyorum.
hı hı.
Bakalım tansiyon ilacımı <laughs> bırakabilecek miyim?
Aynen.
6 ayda neler olacak merak ediyorum.
Evet.
Gerçekten de tansiyon ilacı veren doktor dahil ya doktorları da ömür boyu alacaksın diye veriyorlar.
Hı hı.
Ve ömür boyu o ilaca mahkum gibi yaşanıyor. Ben tuzsuz yiyeyim, bu ilaçları almayayım diye çırpınmıştım ama kimseye tuzsuz yemek yaptırtamamıştım. Bunu başaramamıştım ama şimdi sayenizde elemanlarım özel eğitimden geçtiler ve bitkisel bütüncül beslenme ile beni besleyecekler.
Aa, hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Rica ederim. Rica ederim.